Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber sizin sorduğunuz soruları cevaplama videosu çekiyorum. Yani soru cevap videosu. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bayağıdır video çekemiyordum. Fırsat bulamıyordum. Ya kameranın şarjı bitiyordu ya çekecek bir içerik bulamıyordum. O yüzden hep shortlar çekiyordum arkadaşlar. Dedim bu fırsat bu fırsat dedim. Hemen kameranın başına geçtim ve sizlere bombastik bir video çekmeye geldim. Konuşamıyorum da heyecandan. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Öncelikle 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki sınav haftası başlayacak haftaya. Biliyorsunuz ki ben video çekemeyeceğim. Bu esnada da ders çalışıyor olacağım ve çok aralarda atabilirim belki short videoları. İzlemede kalın. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki büyük bir yükselmedeyiz. Bayağı 400'den artık yani 692 aboneye çıktık arkadaşlar. Bu benim için bir rekor yani. Bir günde yani o kadar da çıkamam yani. İnşallah sizlerle beraber 1000'e de ulaşacağız Allah'ın izniyle. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, ilk sorumuza başlıyorum. En sevdiğin öğretmenim. Arkadaşlar benim en sevdiğim öğretmenim matematik hocası. İsmi de Tuba. Oradan ona selam gönderiyorum. Hemen ikinci sorumuza geçelim. En sevdiğin arkadaşın. Arkadaşlar bu şimdi çok birazcık beni strese sokan bir soru oldu. Şimdi arkadaşlar ben herkesi çok seviyorum. Yani <laughs> arkadaşlar ben tüm arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsi de çok tatlılar. Yani onların hepsi beni şu an burada izliyorlar. Beni izleyen herkesi ben çok seviyorum. Ama yani sevdiğim kişiler kendilerini bilirler arkadaşlar. Yani bunu söylemek istemiyorum. Yani söylesem de diğerlerinin üzülmesini istemiyorum arkadaşlar. O zaman diğer soruya geçelim. YouTube'a ne zaman başladım? Yani arkadaşlar 22 Aralık 2024. Evet. Sanırım böyleydi arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. YouTube işine nasıl başladım? Şimdi arkadaşlar şöyle, ben YouTube işine annemler benim tiyatroculuğumu çok seviyordu. Ben böyle telefon alıyordum, kendi kendime video çekiyorum. Evet arkadaşlar bugün sizlerle şunu yapacağız. Annemler de bunu fark ediyorlardı arkadaşlar. Sonra videolarımı falan izledim. Bir şey diyeceğim, bir şey düştü.
Çok korktum. Ay. Yukarı kattakiler bir şey düşürdü ya da alt kattaki. Ay, aklım çıktı. Neyse. <laughs> Devam edelim. Ben böyle arkadaşlar normal telefonumdan videolar çekiyordum. Annemler de bunları benden gizli izliyorlardı. Beğeniyorlardı. Sonra dedi ki kızım bu kadar çok istiyorsan, meraklıysan başla dedi. Sonra bir YouTube kanalı açalım dedi. Ve biz de ben o an çıldırmıştım zaten arkadaşlar. Hemen ilk videomuzu o zaman paylaşmıştık. Öyle bir şey oldu yani. <laughs> Diğer soruya geçelim. Aşık olduğun biri var mı? Yok. Hangi takımlısın? Arkadaşımız da ismini söylememizi istemiş. Soyadını söylemeden. Merhaba Fatma. Buradan el sallıyorum Fatma sana. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Bir tane videomda Galatasaray videosu paylaşmıştım. Ben Galatasaraylı değilim arkadaşlar. Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Kaç yaşındasın? 11 yaşındayım arkadaşlar. Kardeşinle sık sık kavga ediyor musun? Tabii ki de. Yani kavga etmeyen bir kardeş var mıdır yani? Hangi burçsun? Akrep burcuyum arkadaşlar. Bu bırakmayı düşündüm mü? Evet arkadaşlar, düşündüm. Bir tane çok çok eskiden arkadaşlar, ben daha böyle YouTube'a daha yeni başladığım günlerde bir video paylaşmıştım Talha'yla. Artık biliyorsunuz yani kuzenim demeye gerek yok arkadaşlar. Talha'yla video paylaşmıştım. O videonun altına da şey yazmıştım. Ev turu gelecek. O zamanlar siz ev turu istiyorsunuz arkadaşlar. Ev turu gelecek. Kaçırmayın, en yakın zamanda ev turunu çekeceğim diye böyle bir başlık yazmıştım. Sonra birisi şey yazmış arkadaşlar. Senin evini merak etmiyoruz, iğrençsin zaten diye bir şey yazmış. Ben çok daha yeni başladığım için arkadaşlar çok şey yapıyordum, özeniyordum bu yorumlara. Şu an hiç özenmiyorum. Bana yine kötü yorumlar geliyor ama hiç, hiç takmıyorum arkadaşlar. O zaman YouTube'u bırakmayı düşünmüştüm arkadaşlar. Ama böyle çok kalp kırıcıydı yani o zamanlar ama şu an takmıyorum. Korkmuyorum. Kardeşimle bir hafta boyunca küs kaldım mı? Kaldım arkadaşlar. Neden de beni bir aralar çok sinir ediyordu. Ben de dedim yeter dedim. Mesela abla diyordu, ben hiç cevap vermiyordum. Böyle bir hafta hiç konuşmadım ama sonra barıştık yine. En sevdiğin yemek çok var. Ama en sevdiğim hamburger ve patates kızartması. En nefret ettiğim gün haftalardan demiş bir arkadaşımız. Perşembe günü. Neden? Çünkü arkadaşlar perşembe gününde iğrenç dersler bulunmakta. Ve ben o perşembe gününü hiç sevmiyorum. Ama yine de güzel geçiyor yani. Takipçilerini gerçekten seviyor musun? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi ben takipçilerimi gerçekten çok seviyorum. Bazıları şöyle yorumlar atıyor.
Çok tatlısın. Seni çok seviyorum. Kanalda abone oldum. İyi ki varsın diye yorumlar geliyor. Ben o yorumlardan gözlerim doluyor mutluluktan. Onları çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah bugün YouTube'a başladığınızda sizlere de böyle yorumlar gelir. En sevdiğim gün haftalardan çarşamba günü. Harika bir gün. Bayılıyorum çarşamba gününe. En sevdiğin, hatta ölsen de bırakmayacağın oyuncak var mı? Var. Sanal bebek. Bayılıyorum arkadaşlar. Hastasıyım böyle. Gerçekten her yere onunla gidiyorum yani. Tuvalete bile onunla gidiyorum arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk mavi. Bayılıyorum. Bir de şey arkadaşlar, mavi ama böyle bebek mavisi. Nasıl diyeyim size? Görünüyor mu? Bu renkten seviyorum yani. Bebek mavisi diyeyim ben size. Uzun saç mı kısa saç mı? Uzun saç bu arada. Uzun saç gerçekten çok güzel. Benim saçım şu anda arkadaşlar şurama falan geliyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.